Balık mı diyor? Ya suya taşları beni kandırıyorsunuz ya. Çok güzel sıcak dönebilseydim ha. Yine topluyor kendini Ali abi. Niye? Ali abi burada balık var. Bir şey diyor mu? Ben büyük balık var burada.
Burada mı? Hı?
Büyük balık çıkacak.
İnşallah.
Var mıdır büyük balık?
Var burada niye olmaz?
Yaraladın beni diye şarkı söylüyor aşağıda. Bak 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 bak.
Oo sallıyor bak.
Yaraladın beni diyor aşağıda.
Sallıyor.
Bak bak bak. Bak şimdi bak.
Sallıyor valla.
Bak. Adam bağırıyor aşağıda bak.
Yine takılmış ha.
Ha? İşte oraya bant sarmadık.
Yine üst tarafa takılmış.
Ondan ha bak var bak görüyor musun bak.
Hmm.
Emro. Buraya yakındır bu sefer ha.
Neden?
Yaraladın beni diyor aşağıda.
Göreceğiz. Kafayı doldursan tamamdır bu sefer.
Var abi var. Balık var da.
Yo yo sallıyor bak görüyor musun?
Hadi bu, bu sefer kafayı doldur.
Yok canım o kadar yok. Aha burada da var. Aha orada da var. Aha şurada da var.
Var var güzel var burada.
Ya bismillah Ali abi ne çıkacağı belli olmaz. Küçük balık çok vuruyor. Şurada geliyor bir tane görünüyor. Şurada of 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 Ali abi.
Oo.
Ula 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 ula.
Var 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 nerede?
Maşallah hep aynalı. Ali abi. Gel. Ondan sonra bir kere al. Ula bir de tam açsaydı var ya. Yavrum benim be. Ula varmış ya Ali abi.
Gene var içlerinde iki tane var büyük.
Nasıl Ali abi?
Güzel.
Hay maşallah ya. Güzel. Maşallah. Burası balık yapıyor abi. Balığın mekanı burası. Balığı da temiz sonra. Güzel.
O sen diğer taraf sen attığın yer yerin güzeldi. Yerin güzel olsaydı orada da bir.
Ha orada da çıkardı. Orada da çıkardı.
Ha.
Açamadım sekmeyi. Hata bende orada. Al.
Şimdi hata oradaydı.
Böyle böyle böyle.